E, belli bir takım şeylere maruz kaldık. Yani bu dört sene içerisinde Süleyman'ın serüveniyle beraber bizim hayatımızda da çok majör değişiklikler oldu. Hepimizin oldu ama bizim de e, enteresan bir şekilde oldu. Yani unutmak mümkün değil. Ben hani ki kendi perspektifimden baktığımda evet ben evde belli, son sezon özellikle yetmiş yaşında bir adamla beraber yaşıyor gibiydim yani. Çünkü eve geliyorum, ayna karşısına geçiyorum, böyle o haldeyim. Gidiyorum duşumu alıyorum. Hayatımda ilk defa bu dizi döneminde ilk ve son saç kremi kullandım. Çünkü enteresan bir şeyle, bir ürünle benim sakallarımı boyuyorlardı. O da bir saate yakın sürüyordu. Tel tel.
Hı hı.
Onu yıkayıp temizledikten sonra bulaşık teline dönmesin diye sakallarım. Çünkü bayağı bulaşık teli, saç kremi kullanıyordum.
Saç kremi kullan. İlk ve son kez.
Son kez orada. Ondan, ondan sonra yani e, ama enteresandı.
Anladım.
Çünkü zor bir hayat yaşamış kendince Süleyman'da.
Hı hı.
Hani o bir sürü duygu, bir sürü yere hiç düşünmediğim yerlere girmeye zorladı beni.
Hı hı.
O açıdan enteresandı yani.